Kıymetli Arapça severler merhaba. Arapça Şarkı Sözü Analizleri adını verdiğimiz serinin ilk buluşmasına hepiniz hoş geldiniz. Bu seride şiir tadında olan bazı ünlü Arapça şarkıları dil açısından kısaca analiz etmeye çalışacağız. Vakit kaybetmeden ilk parçamıza Bismillah deyip başlayabiliriz. İlk parçamız A'tinin neye ve ganni, Neyi Ver Bana ve Şarkı Söyle adını taşıyor. Bu şarkı Lübnanlı meşhur sanatçı Feyruz tarafından seslendiriliyor. El-Muganni şarkıcı demek. Şarkı aslen uzunca bir şiirin küçük bir parçası. Bu parça Mehcer Edebiyatı'nın meşhur şairlerinden Cübran Halil Cübran'a ait. El-Müellif söz yazarı manasına geliyor. Şarkının bestekarı Necip Hankeş. El-Mülahhin bestekar manasına geliyor. Az önce bu şarkının uzunca bir şiirin küçük bir parçası olduğunu ifade etmiştik. Bu şiir Kasidetul Mevakib adını taşıyor. Mevakib kelimesi mevkib, mevkib kelimesinin çoğulu. Mevkib kafile, konvoy gibi manalara geliyor. Dolayısıyla kafileler şiiri veya kasidesi şeklinde anlayabiliriz. Bu şiirin tamamının Profesör Doktor Kenan Demirayak tarafından yapılan bir tercümesi var değerli arkadaşlar. Bu tercümeye ve başına iliştirilmiş olan bilimsel bir araştırmaya internet üzerinden ulaşabilirsiniz. Şiirin şarkımıza konu olan parçası ise Profesör Musa Yıldız tarafından tercüme edilmiş ve Akdem Yayınları arasında çıkan Arapça şiir seçkileriyle ilgili bir kitapta neşredilmiştir. İlk parçaya geçiyoruz. A'tinin nâye ve ganni fel-gina sirrul hulud ve eninun nâyi yebqa ba'de en yefnel vücud. Evet, çok etkileyici bir ifade. Değerli arkadaşlar, burada yeri gelmişken ifade edelim. Profesör Musa Yıldız hocamızın yapmış olduğu tercümede ne yazık ki bu kısmın tercümesi yok. Sadece ilk dize a'tinin nâye ve ganni, ver neyi ve şarkı söyle şeklinde tercüme edilmiş. Sonrası için vermiş olduğumuz şu ifade, unut söylediğimi ve söylediklerini, konuşmak boşuna yaptıklarını anlat bana şeklinde gelen kısım, uzunca olan şiirin bünyesinde var olan bir kısmın tercümesi aslında. Fakat ilginç bir şekilde Akdem Yayınları tarafından yapılan e, yayında verilen Arapça metin içerisinde böyle bir beyit bulunmuyor.
Demirayak hocamız ise şu anlamları vermiş. Bana neyi ver ve şarkı söyle. Şarkı ebediliğin sırrıdır çünkü. Ve neyin iniltisi kalır varlık yok olduktan sonra. Her ne kadar tam şiirsel bir tercüme olmasa da metnin literal anlamını çok doğru bir şekilde verdiğini hocamızın söyleyebiliriz. Kelime kelime bakmaya çalışalım. A'ta yu'ti vermek demek. A'tinin neye ve ganni. Neyi ver bana ve ganni şarkı söyle. Ganne yuganni tagniyeten tef'il babında gelen e, bir nakıs fiilimiz var burada. Bunun emir kipi bu şekilde geliyor. Neyi ver bana ve şarkı söyle. Eğer burada doğada vaktini geçiren e, bir çoban mantığıyla ele alınacak olursa konuşan kişinin, ki şiirde iki ayrı kişi diyaloglar şeklinde konuşmaktadır. Bunu şiirin Kenan Demirayak tarafından yapılan analizinde görebilirsiniz. Bu durumda ney kelimesine kaval manasını da verebiliriz. Felgine sirrul hulud. Neden şarkı söyleyelim? Çünkü zira elgine şarkı sonundaki hemze düşürülmüş. Şiirde bu tarz tasarruflar olabiliyor değerli arkadaşlar. Gineun kelimesi şarkı demek. Ayrıyeten ugniyetun kelimesi de aynı manada şarkı manasında kullanılabiliyor. Tabi buradaki mastar daha çok şarkı söylemeyi ifade etmek üzere kullanılıyor. Bizzat şarkının kendisi ugniyetun kelimesiyle ifade edilirken bu kelimenin çoğulu da eganin şeklinde gelmiş oluyor. Çünkü şarkı söylemek veya şarkı sirrul hulud. Hulud ebedilik manasına geliyor. Ölümsüzlük. Çünkü şarkı ölümsüzlüğün sırrıdır. Sirrun kelimesinin çoğulu esrarun. Türkçemizde de kullandığımız bir kelime sır, giz manasına geliyor. Ve eninun nehi yebqa. Enin inilti, inleme manasına gelen bir kelime. Eninun nay bir izafet terkibi oluşturmuş. Ennay kelimesi burada enin muzafımızın muzafın ileyhi olarak mecrur bir şekilde gelmiş. Neyin iniltisi anlamına gelen bir ifade bu. Neyin iniltisi yebka kalır. Bakiye yebka kalmak, devam etmek, sürmek manasında, baki olmak manasında kullanılıyor. Bu kelimenin ismi faili baki kelimesini sıklıkla kullanıyoruz Türkçemizde.
Ba'de en yefnel vücud. Vücut varlık manasına geliyor. Yefna kelimesi feniye yefna. Bunun da gene ismi faili olan faniyi çok kullanıyoruz. Fani olmak, bitmek, tükenmek anlamında bir kelime. Ba'de en yefna, tükendikten sonra, bittikten sonra ney? Varlık. Evet. Varlık bittikten sonra, yok olduktan sonra da neyin inlemeleri devam eder. O zaman şu şekilde toparlayabiliriz. Neyi ver bana ve şarkı söyle. Çünkü şarkı ölümsüzlüğün sırrıdır. Neyin iniltileri baki kalır zira, varlık yok olsa da veya olsa bile diyebiliriz bu ifadenin Türkçe tercümesi için. İkinci parçamıza geçiyoruz. Hel tehaztel gâbe misli menzilen dûnel kusur. Fetetebba'tes sevâqi ve tesellaktes suhur. Hel tahammemte bi'itrin ve teneşşefte binur ve şeribtel fecre hamran fi ku'usin min esir. Soru kelimesi helle başlıyor cümlemiz. Tehalte ifadesine dikkatlerinizi çekeyim. Ahaze fiilinin aslı bu fiilin kökünü ahaze fiili oluşturuyor. Ahaze almak demek. İftial babına girince ahaze kelimesi ittehaze oluyor. Aslında bu fiil ittehaze. Tabi bu kelime bir yığın idgam, ilal ya da ibdal kaideleri gerçekleştikten sonra, yani bir takım ses hadiselerine uğradıktan sonra feale gibi bir hal alıyor. Tehalte şekline bürünüyor. Bu ittehaze olarak anlamlandırılabilir. Gab kelimesi orman manasına geliyor. Misli benim gibi. O zaman edinmek diyelim şu kelimeye ve benim gibi ormanı veya ormanları da diyebilirsiniz burada. İttihaz ettin mi? Edindin mi? Ne edindin mi? Menzilen. Bir ev. Menzil, mesken, dar, beyt bunlar aynı manada kullanılabilen kelimeler. Hepsi ev manasına geliyor. Bunun çoğulu menazilu şeklinde gelecek. Dune meksizin, maksızın, meden, madan manaları verebileceğimiz bir ifade. El-kusur kelimesi ise kasrun kelimesinin çoğulu. Kasr kelimesi Osmanlı Türkçesinde de kullanılır. Köşk ya da saray gibi anlamlara gelen bir kelime. Bakın hocalarımızdan Yıldız, ormanları mı mesken tuttun benim gibi sarayları değil de şeklinde güzel bir karşılık vermiş. Demirayak hocamız ise ormanı ev edindin mi hiç benim gibi saraylar yerine şeklinde bir tercümeyi tercih etmiş.
Her ikisi de gördüğünüz üzere literal olan manaya uygun değerli dostlar. Fetetebba'te sevâqi. Tetebba'a takip etmek, izlemek, izinden gitmek manasında kullanılan bir fiil. Es-sevâqi. Sâkiyetun kelimesinin çoğuludur bu kelime. Sâkiyetun küçük dereler, çaylar, ırmaklar için kullanılan bir kelime. Hocamız Yıldız hiç süzüldün mü derelerle şeklinde bir karşılık vermiş. Burada izleme, takip etme manasına gelen kelimeyi süzüldün mü şeklinde karşılamış. Gayet güzel. Diğer hocamız ise ırmaklar boyunca yürüdün mü şeklinde ifade etmiş. Boyunca yürümek de takip etmek manasını verebilecek bir e, ifadedir. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı yok. Ve tesellakte suhur. Tesellaka tırmanmak demek değerli arkadaşlar. Tırmanmak. Sahrun kelimesinin çoğulu olan suhurun kelimesi ise büyük taş, kaya manasına geliyor. Dolayısıyla kayalara tırmandın mı şeklinde bir anlam vermiş olacağız buraya. Bu hel ifadesi bütün fiilleri soru anlamına çevirmiş oluyor değerli dostlar. Hiç süzüldün mü derelerle, tırmandın mı kayalara? Hocamız Yıldız'ın çevirisi. Irmaklar boyunca yürüdün mü ve kayalara tırmandın mı benim gibi? Benim gibi ifadesini ikinci kez tekrar etmiş hocamız. Fakat burada kelime tasarrufu açısından bakarsanız eğer Yıldız'ın yapmış olduğu tercüme daha muvafıktır denebilir. Hel tehammemte bi'itrin. Tehammeme yetehammemu yıkanmak, banyo yapmak anlamına gelen bir kelime. Bir ile birlikte bir şeyle yıkanmak anlamında kullanılıyor. İtrun kelimesi güzel koku veya ıtır bitkisi, bugünlerde parfüm kelimesinin yerine de kullanılmış oluyor. Ee, çiçeklerden yayılan güzel kokuyu ifade etmek üzere kullanılmış burada. Yani sen güzel kokuyla yıkandın mı? Ve teneşşefte binur. Teneşşefe yeteneşşefu kurulanmak demek değerli arkadaşlar. Kurulanmak. Neyle? Nurla, ışıkla, ziya ile kurulandın mı? Şimdi buraya kadar dikkatinizi çekmek istediğim bir konu var. Tetebba'a, tesellaka, tehammeme, teneşşefe, bu kelimelerin hepsi tefaül babında geliyor ve dönüşlülük ya da Arapça orijinaliyle söylememiz gerekirse mutavaat ifade etmiş oluyor.
Bu kelimelerin dönüşlülük anlamını, yani bir fiili yapan kişinin, o fiilin etkisinin yapan kişinin kendisine dönmesini ifade eden bir kalıptır bu değerli dostlar. Bu yüzden buna yıkanmak, kişi yıkanma eylemini yapıyor, aynı zamanda kendisi etkilenmiş oluyor. Teneşşefe, kurulanmak, kişi kurulanma işini kendi yapıyor ve aynı zamanda ondan yine kendisi etkilenmiş oluyor değerli dostlar. Ve şeribtel fecra hamran. Şimdi burada iki farklı tercüme göreceksiniz. Fi kuusin min esir. Şarap mı içtin sabahleyin esirden kadehlerde? İçtin mi sabahın aydınlığını şarap gibi sonsuz fezanın kadehlerinden? Şimdi dikkat ederseniz eğer Yıldız Hoca'nın yapmış olduğu tercümede fecr kelimesi şeribe fiilinin mef'ulü olmuş oldu. Yani şarap içtin mi? Ee, özür diliyorum. Tam tersine Demirayak hocamızın e, yapmış olduğu çeviride bu böyle olmuş oldu. Yani fecri içmek, fecri şarap gibi içmek, şarap olarak içmek şeklinde bir karşılık vermiş. Yıldız hocamız ise şarap mı içtin sabahleyin derken el fecra kelimesini zaman zarfı olarak kabul etmiş ve hamran kelimesini de şeribe fiiline mef'ul yapmış. Aslına bakarsanız dilin imkanlar çerçevesinde değerlendirirseniz her iki ifadenin de doğru olabileceğini söyleyebilirsiniz. Fakat Demirayak Hoca'nın yapmış olduğu tercümenin daha şiirsel metaforlarla yüklü olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla burada sen fecri şarap olarak içtin mi şeklinde bir anlam vermek daha doğru olmuş olacak. Fi kuusin, ke'sun kelimesinin çoğulu kap, bardak, kase manası da geliyor. Kaseler manasına geliyor. Min esir, esir çok e, hafif bir maddeye verilen bir isim. Bunun tam olarak kimyada veya fizikte karşılığı nedir? Onu ben bilmiyorum ama esir kelimesini de Türkçemizde zaten kullanmışız. Evet. Tabi burada şimdi şunu da söylemekte fayda var. Evet. Ve şeribtel fecre hamran ifadesi için Demirayak hocamız içtin mi sabahın aydınlığını şarap gibi ifadesiyle karşılamış ama sonsuz fezanın kadehlerinden ifadesine dikkat ederseniz eğer burada fezanın kadehlerinden gibi bir anlam verilmiş kuusin min esir ifadesine. Bunun literal olarak çok da doğru olduğunu söyleyemeyeceğiz. E, doğrudan esir kelimesini vermeyi tercih etmek daha münasip olabilir. Evet, diğer parçamıza geçtik. Hel celestel asra misli beyne cefnatil ineb vel anaqidu tedellet kethuriyyatiz zeheb. Hel feraştel uşbe leylen ve telahhaftel feda zahiden fîmâ seyeti nasiyen mâ kad mada. Hel celestel asra misli. El asr kelimesi bildiğiniz üzere ikindi manasına geliyor. İkindi vakti anlamına gelen bir kelime. Benim gibi ikindi vakti oturdun mu? İşte buraya Yıldız hocamız akşamleyin manası vermiş. Demirayak hocamız ise ikindi vakti manasını vermiş. Bu kelimeye akşamleyin manasını hocamızın niçin verdiğini ben şahsen anlamış değilim. Bu doğru bir karşılık değil değerli dostlar. İkindi vakti manasına geliyor el asr. İkindi vakti oturdun mu benim gibi? Beyne cefnatil inebi. Cefnat kelimesi değerli arkadaşlar asmalar manasına gelen bir kelime. İneb kelimesini çokça işitmiş olmalısınız. Üzüm anlamına geliyor. Dolayısıyla üzüm asmaları arasında benim gibi ikindi vakti oturdun mu gibi bir karşılık vermiş olacağız. Vel anaqidu tedellet. Anakid kelimesi unkud kelimesinin çoğulu, salkımlar manasına gelen bir kelime. Tedelle, yetedelle, bu da gene tefaul e, babında bir fiil, sarkmak manasına geliyor değerli arkadaşlar. Yani salkımlar sarktı gibi bir mana verebiliriz buna literal olarak. Bakalım hocalarımız ne demiş? Yıldız hocamız yukarıdaki cefnetil ineble birleştirerek ifadeyi salkım salkım üzüm asmalarında demiş. Asmalarında değil de asmaları arasında demesi gerekiyordu. Bunu da söylemiş olalım. Yani üzüm asmalarında oturmuş değil bu kişi. Üzüm asmaları arasında oturmuş oluyor. Dolayısıyla burada Yıldız Hoca'nın hem beyne kelimesini deda olarak vermiş olması doğru olmadığı gibi asr kelimesine akşamleyin manasını vermesi de doğru değil.
Demirayak hocamız burada doğrusunu yapıp e, oturdun mu ikindi vakti benim gibi üzüm asmaları arasında salkımlar sarkarken altın avizeler gibi manasını vermiş. Altın avizeler gibi ifadesi de burada görüyorsunuz. Kesurayyeti zehebi. Surayye avize manasına gelen bir kelime. Ayrıca bir yıldızı ifade etmek için de kullanılıyor. Zeheb ise altın anlamına geliyor. Surayyat çoğul olarak gelmiş. Altın avizeler K ile birlikte gibi. Altın avizeler gibi sarkarken salkımlar diyebiliriz. Sarkmış salkımlar da diyebiliriz. Hel feraştel uşbe leylen. Feraşe yaymak, sermek manasında bir fiil değerli dostlar. Uşb kelimesi ot anlamına geliyor. Leylen geceleyin anlamında. Ve telahhaftel fada. Telahhafe gene tefaül babında. Yorgan kelimesiyle ilintisi var bu kelimenin kök itibariyle. Örtünmek demek. Yorgan vesaire gibi bir şeyle kişinin kendisini örtmesini ifade ediyor. Örtünmek. Fada kelimesi sonundaki hemze gene düşürülmüş. Uzay manasına geliyor. Buna gökyüzü manasını vermekte de bir beis yok bu haliyle. Hocalarımızdan biri yaptın mı geceleyin otları döşek, gökyüzünü de yorgan demiş. Demirayak hocamız da geceleyin çimenlere uzanıp gökyüzünü örtündün mü hiç şeklinde bir karşılık vermiş. Aslında iki ifade de birbirinden bazı ifadelerle çok farklı görünse de aynı şeyi söylüyor ve ikisi de güzel tercümeler değerli dostlar. Yani burada kastedilen şey otları altına döşek yapmak doğru. Döşek olarak sermek. E, ayrıca gökyüzünü de yorgan yapmaktan söz etmiş oluyoruz. Dolayısıyla doğru. Bunun yerine gökyüzünü örtünmek de diyebiliriz. Her iki tercüme de gayet güzel. Zahiden fîmâ seyeti. Evet. Nasıllık bildiren kelime zahiden, diğeri de nasiyen. Biri vazgeçmiş, boş vermiş olarak anlamına geliyor. Diğeri ise unutarak anlamına geliyor. Zahid kelimesini Türkçemizde zühd sahibi manasında kullanıyoruz. Zühd de zaten dünyadaki her şeyden vazgeçmiş, dünyayı boş vermiş kişiler için kullanılan bir ifade.
Evet, fîmâ seyeti. Gelecek hakkında düşünmeyi boş verip, geleceği bir tarafa bırakıp, geleceği boş verip, geçmişi de unutarak. Ete ye'ti gelmek, mada yemdi geçip gitmek anlamında bir kelime. Hocalarımızın biri boş verip geleceği unutarak geçmişi demiş. Diğeri de geleceği boş verip geçmişi de unutarak şeklinde benzer bir tercüme vermiş. Her ikisi de doğru. Evet, tekrar başta vermiş olduğumuz nakarata geri dönmüş olduk. Burada sadece iki tane ifade değişiyor. Bunlara bakalım. Neyi ver bana ve şarkı söyle, çünkü şarkı kalplerin adaletidir. Sirrul hulud yerine adlul kulub ifadesini kullanmış oldu e, şairimiz. Yıldız Hoca'nın çok ilginç, bu Arapça metni kitapta vermesine karşın onun tercümesini yapmamış. Bu baskıyla ilgili bir hata mıdır yoksa hocanın kendisi mi unutmuş onu bilemiyorum ama Akdem Yayınları tarafından verilen Arapça metinde bu e, kısım olmasına rağmen Türkçe çeviride bu kısmı göremedik. Demirayak hocamızsa bana neyi ver ve şarkı söyle, şarkı kalplerin adaletidir çünkü demiş. Açık bir ifade. Neyin iniltisi kalır demiştik zaten burada. Ba'den tefnel vücut idi. Burada zunup oldu. Zembun kelimesinin çoğulu zunup, günahlar, hatalar, kusurlar manasına geliyor. Günahlar yok olduktan sonra bile neyin iniltisi kalır anlamında bir ifadedir bu. Evet, nakaratın biraz daha tasarrufla değiştirilmiş olan bir şekliyle karşılaşmış oluyoruz. Gene neyi ver bana ve şarkı söyle. Bundan sonrası değişiyor. Vense en ve deve. Bu da deve endir aslında fakat düşürülmüş. Altta da me kelimesi, me in kelimesinin hemzesi gene düşürülmüş. Biri deva, Türkçemizde kullanıyoruz, çare. Diğeri ise ma, su manasına gelmiş oluyor. De kelimesi de devanın zıttı. Dolayısıyla burada bir tezat sanatı vardır diyebiliriz. Biri dert, biri deva. Nesiye yense fiilinin emir kipiyle çekimlenmiş olan şekli bu. Vense. Unut. Neyi? De'en. Derdi ve deva. Derdi ve devayı unut. İnneme ancak ennâsu suturun. İnsanlar suturun, satırlardır. Evet, satrun kelimesinin çoğulu suturun, Türkçemizde satır olarak kullanıyoruz. Dize yani.
İnsanlar satırlardır. İnsanlar ancak satırlardır gibi anlamış olabiliriz bu ifadeyi. Kutibet lakin bime. Ketebe fiilinin meçhul şekli kutibe. Kutibet demesinin sebebi ennas kelimesinin çoğul olması. Kullu cem'in muennesun şeklinde bir genel kaidemiz var. Bütün çoğullar müennestir şeklinde e, karşılayabileceğimiz. Lakin kelimesi Türkçemizde olduğu gibi kullanılıyor. Bime su ile. Su ile yazılmıştır lakin diyebiliriz. İnnemen nâsu suturun kutibet lakin bime. İnsanlar satırlardır. Fakat burada kastettiği şey öyle mürekkeple şununla bununla yazılmış değil, su ile yazılmış satırlardır. Hocalarımızdan ilki ver neyi şarkı söyle, unut derdi devayı, suyla yazılmış satırlar gibidir ancak insanlar diye doğru bir karşılık verirken, Demirayak hocamız da yine bana neyi ver ve şarkı söyle benimle, ha, şarkı söyle benimle ve unut derdi de dermanı da. Burada şarkı söyle benimle gibi bir ifadenin tabi Arapça metinde bir karşılığı yok. Sadece şarkı söyle demiş olacağız. Benimle ifadesinin bir karşılığı yok. İnsanlar birer satırdır sadece fakat su üstüne yazılan gibi bir mana vermiş. Burada su üstüne yazılan anlamı verebileceğimiz bir metin yok değerli arkadaşlar. Bu hocanın kendi tevili olmuş. Literal mana açısından doğru da olmamış. Suyla yazılmış satırlar gibidir ancak insanlar tercümesi daha başarılı bir tercümedir diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, dersi daha fazla uzatmamak adına uzunca bir kelime listesi verdik. Bu listeyi tek tek sizlerle değerlendirmek yerine sizlere şöyle bir tavsiyede bulunmuş olayım. Videonun altındaki açıklamalar kısmında zaten yapmış olduğumuz derslerin dosyalarını paylaşıyoruz. Dilerseniz oradan bu metinde geçen kelimeleri takip edebilirsiniz. bir, iki, üç sayfalık isim listesi görüyorsunuz. Daha sonra da bir, iki sayfalıkta fiil listesi görmüş olacaksınız. Değerli arkadaşlar, sürçülisan ettiysek affola. Bizleri dinleme lütfunda bulunduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum.